Arkadaşlar 3-4-5 yayınları AYT Kimya Karma Sorular, Modern Atom Teorisi Karma Sorular 3 testi ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda yukarıda elektron dizilimleri verilen X, Y, Z elementleri ile ilgili X'in eksi 3 yüklü iyonu soygaz elektron düzenine sahiptir. X'i hemen inceleyelim arkadaşlar. X atomumuz 1S kare, 2S kare, 2P3. Dolayısıyla bu atom ikinci periyot 5A grubunda bulunan bir atomdur. Son katmanda 5 elektron bulundurmaktadır. Dolayısıyla eksi 3 yani 3 tane elektron alarak soygaz elektron düzenine ulaşır. Birinci ifademiz doğrudur. Y bulunduğu periyottaki en aktif ametaldir. Y'ye baktık arkadaşlar. Y elementimiz ikinci periyot 7A grubunda bulunan elementlerdir. En aktif elementler 7A grubunda bulunan ametallerdir. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Z elementine baktık. Z elementimiz ise 3. periyot 2A grubunda bulunan bir metaldir. Z 3. periyot 2A grubunda bulunur ifadesi doğrudur. İkinci sorumuzda 3. enerji seviyesinde bulunan bir elektron için 3. enerji seviyemizde bulunan orbitallerimiz arkadaşlar 3s orbitali, 3p orbitali ve 3d orbitali olmak üzere 3. enerji düzeyinde 3 çeşit orbital mevcuttur. Kesinlikle yanlıştır diyor. P orbitallerinde bulunabilir ifadesi doğrudur. Baş kuantum sayısı n değeri 3'tür ifadesi doğrudur. L değeri 3 olamaz. Çünkü S orbitalinin açısal momentum kuantum sayısı 0. P orbitalinin L değeri 1, D orbitalinin L değeri 2 idi. Dolayısıyla kesinlikle yanlış olan 3. öncüldür arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda bir atomda N değeri 4 ve ML değeri artı 2 kuantum sayılarına sahip olan elektron sayısı en çok kaç olabilir? Dolayısıyla N değeri 4 olan orbitallerimiz 4s orbitali, 4p orbitali, 4d orbitali ve 4f orbitali olmak üzere 4. katmanda 4 çeşit orbital vardır. Her katmanda katman sayısı kadar çeşit orbital bulunmaktadır. ML değerinin artı 2 olması demek en az 5 tane orbital, eş enerjili orbital içerdiğini gösteriyor. S orbitali 1 adetti. P orbitali 3 adetti. Yani eksi 1, 0, artı 1 şeklindeydi ML değerleri, manyetik kuantum sayıları. Onun için D orbitalinden itibaren başlayacak bu olay. D orbitali eş enerjili 5 adet orbitaldi. Bunlar eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2 şeklinde ML değerleri sıralanıyordu. 2 elektron burada bulunacak. F orbitali de eş enerjili 7 adet orbitaldi. Bunların manyetik kuantum sayıları ise arkadaşlar eksi 3'ten başlıyor. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2, artı 3 şeklinde numaralandırılıyordu. Artı 2'de 2 elektron da burada bulunacak. En çok bulunabilecek elektron sayısı 4'tür.
Dördüncü sorumuzda temel haldeki bir atomun en yüksek enerjili orbitali ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Baş kuantum sayısı 3'müş. Açısal momentum kuantum sayısı L değeri 1, yani P orbitalini göstermekte. Elektron sayısı ise 3'müş. Yani bu orbitalimiz 3p3 orbitalidir. Bundan önceki elektron dağılımını yazacak olursak 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p3 ile bu atomun temel haldeki elektron dağılımı sonlanacaktır. Üstteki rakamları topladığımızda proton sayısının 15 olduğunu, nötraldeki elektron sayısının 15 olduğunu buluruz. A şıkkı doğrudur. Değerlik orbitali P orbitali ile bittiği için arkadaşlar P bloğu elementidir. P bloğu elementlerinin değerlik orbitalleri S ile P orbitalleridir. En son yazılan S ile P orbitalleridir. B şıkkı yanlıştır. Küresel simetri özelliği gösterir. Küresel simetri özelliği gösteren orbitallerimizi hızlı bir şekilde hemen tekrar hatırlatıyorum. S1, S2, P3, P6, D5, D10 ve F7, F14 olmak üzere küresel simetri gösteren orbitallerimiz, yani yarı dolu veya tam dolu olma hali yazılan orbitalin küresel simetri özelliği gösteriyor. Bu atom kararlılık kazanıyor. Kendisinden bir sonra gelen atoma göre iyonlaşma enerjisi değeri daha yüksek oluyordu. Bu ifade doğrudur. Elektron dağılımı şuraya kadar neonun elektron dağılımı olduğu için neondan sonra 3S kare 3P3 şeklinde yazılır. Doğrudur. Manyetik kuantum sayısı ML'si 0 olan S orbitallerinin ML'si 0'dır. 2 elektron buradan gelecek. S orbitallerin ML'si 0 dedik. Buradaki S orbitalinde ML'si 0'dır. Toplam 6 elektron geldi. P orbitali eş enerjili 3 adettir. ML'si 0 olan orbitalimiz şu ortadaki orbitaldir. 2 elektron da oradan geldi. P orbitalimiz eş enerjili 3 adetti. P3 olduğuna göre teker elektron alacak. Dolayısıyla 2 elektron buradan 4, 6, 8, 9 tane elektron bulunacaktır ML'si 0 olan. Altıncı sorumuzda arkadaşlar sodyum ve sodyum artı bir tanecikleri ile ilgili niceliklerinden hangileri arasında sodyum, sodyum artı bir ilişkisi vardır şeklinde söylemiş. Yani sodyum ne yaptı? Bir tane elektron dışarıya verdi. Elektron veren atomların arkadaşlar elektron sayıları azaldığı için çekirdekte bulunan protonlar aynı, elektron sayısı azalıyor. Dolayısıyla protonların elektron başına uyguladığı çekim kuvveti artmış oluyor. Artınca da çap küçülüyor. Yani elektron veren atomların çapları küçülür. Tanecik çapı dolayısıyla sodyum artı 1'in daha küçük olması gerekiyordu. Birinci öncül yanlıştır. Çekirdek yükleri değişmez. Çekirdek yükü demek proton sayısı demektir. Proton sayısı değişmez. Elektron başına düşen çekim kuvvetleri sodyum artı 1'de daha fazladır. Çünkü elektron sayısı azalıyor. Proton aynı. Elektron başına uyguladığı çekim kuvveti daha fazla olur. C şıkkı sorunun doğru cevabıdır.
Yedinci sorumuzda X artı 1 ve Y eksi 1 iyonlarının elektron dizimi 2p6 ile sonlanmaktadır. X artı 1, Y eksi 1 elektron dağılımları 1S kare, 2S kare, 2P üzeri 6, yani toplam 10 tane elektron var. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısı. İyon yükü artı elektron sayısı eşittir proton sayısı. X proton sayısı 11. Dolayısıyla elektron dağılımını yazdığımda 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S1 şeklinde yazılır. Üçüncü periyot 1A grubunda bulunan bir metaldir. Y'nin proton sayısı 9, 1S kare, 2S kare, 2P5 şeklinde yazılır. Bu da ikinci periyot 7A grubunda bulunan bir ametaldir. Küresel simetri özelliği gösterir. İkisi için de geçerlidir diyor. Gördüğünüz gibi S1 ile biten küresel simetri özelliği gösterir ama P5 ile biten küresel simetri özelliği göstermez. Her ikisi S ile biten atom, yani X atomumuz S bloğunda, Y atomu ise P ile bittiği için elektron dağılımı P bloğundadır. İkisi için de ortak değildir. Bir tane yarı dolu orbitalleri vardır. En son S orbitali ile bittiği için yarı doludur. Bu da P5 ile bittiği için eş enerjili 3 tane P orbitali vardır. Öncelikle eş spinli birer tane yerleştirdikten sonra iki elektron daha yerleşecek. Bir tane yarı dolu orbital içerir. Bu ifade her iki atom için de ortaktır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. 8. sorumuzda arkadaşlar X ve Y atomları verilmiş. Hemen üstteki rakamları topladım, elektron sayılarını. X'in elektron sayısı 11 çıktı. Yani 11 tane protonu var. Üstteki rakamı topladım. Elektron sayısı 11 çıktı. Yani 11 tane protonu var. Dolayısıyla X ile Y aynı atomlardır arkadaşlar. Hangisi doğrudur diye söylüyor. Aynı elementin atomlarıdır. Y'nin enerjisi daha yüksektir. Gördüğünüz gibi normal temel hal dağılımı P orbitalinden sonra 3S orbitali gelmeliydi. Madelung-Klosevski'nin orbitallere elektron dağılım kuralına göre, orbitallerin enerjisine göre 4S orbitalin enerjisi yüksek olduğu için elektron ne yapılmış? 3S'deki elektron 3P'ye uyarılmış. Dolayısıyla uyarılmada dışarıdan enerji veriyoruz. Enerjisi artıyor. Enerjisi yüksek, kararsız yapılar bunlar. Onun için de Y'nin enerjisi daha yüksektir. X'ten elektron koparmak daha kolaydır. Y'nin elektronu daha dış katmanda. Onun için Y'den elektron koparmak daha kolaydır. Aynı zamanda enerjisi yüksek. Ondan dolayı daha az enerji vererek Y'nin elektronu kopartabiliriz. X'ten elektron koparmak daha kolaydır ifadesi yanlıştır. Bize doğru ifade sorulduğu için sorunun doğru cevabı D şıkkı olur arkadaşlar. 9. sorumuzda aynı enerji düzeyinde bulunan aşağıdaki orbitallerden hangisinin enerjisi en büyüktür? Orbitallerin şekilleriyle alakalı kuantum sayımız, açısal momentum kuantum sayısı L değeriydi. S orbitalinin şekli küreseldi.
P orbitali 3 adetti ve bunların şekilleri 8'e benzeyen şekillerdi arkadaşlar. 3 adet X, Y, Z'de 8'e benzeyen şu şekillerimiz mevcuttu. Şu S orbitaline ait aynı enerji düzeyinde bulunan aşağıdaki orbitallerden hangisinin enerjisi en büyüktür şeklinde söylüyor. S, P, D orbitali ise arkadaşlar eş enerjili 5 adet orbitaldi. Bunların şekilleri ise bir tanesi şöyle ortasında 8'in ortasında halka bulunan, diğer 4 tanesi de 4 yapraklı yoncaya benzeyen şekilleri vardı arkadaşlar. Dolayısıyla şu D orbitalini gösterirken şunlar P orbitalleridir. Şunların üçü de eş enerjilidir. B, D, C'nin üçü de eş enerjilidir. Onun için enerjisi en büyük olan orbital değildir. S orbitali dolayısıyla enerjisi en büyük olan orbitalimiz aynı katmanda D orbitalleridir. 10. sorumuzda yukarıdaki verilen bileşiklerdeki altı çizili atomların yükseltgenme basamakları sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bileşiklerde bileşiği oluşturan elementlerin yükseltgenme basamakları toplamı sıfıra eşittir. Oksijenin yükseltgenme basamağının eksi 2 olduğunu, hidrojenin yükseltgenme basamağının artı 1 olduğunu biliyoruz. Burada klora X diyeceğiz. 1 artı X, 3 tane oksijen atomu olduğu için eksi 6 eşittir sıfırdan. Klorun yükseltgenme basamağı bu bileşikte artı 5'tir. Sodyum 1A grubu elementi artı 1 yükseltgenme basamağına sahip. Oksijen eksi 2, kükürde X dedik. 2 tane sodyum olduğu için artı 2 artı bir tane kükürt var X, 4 tane oksijen var eksi 8 eşittir sıfırdan. Burada kükürdün yükseltgenme basamağı artı 6'dır arkadaşlar. H3PO4 fosforik asitte hidrojenin yükseltgenme basamağı artı 1, oksijenin yükseltgenme basamağı X, eksi 2, fosfora X dedik. 3 tane hidrojen olduğu için artı 3, bir tane fosfor var X, 4 tane oksijen var eksi 8 eşittir sıfırdan arkadaşlar. Burada da X'in yükseltgenme basamağı yani fosfor atomunun yükseltgenme basamağı artı 5 çıkar. 11. sorumuzda X ve Y tanecikleri verilmiş. Bunların elektron dağılımları A artı B değeri kaçtır diye soruyor. Elektron dağılımları aynı olduğuna göre X'e hemen baktım, proton sayısı 12, yükü A. Y'ye de hemen baktım, proton sayısı 17, yükü B. Y elementi arkadaşlar X elementimizin katman elektron dizilimini yazacak olursam 2, 8, 2 şeklinde, yani son katmanda 2 elektron var, 2A grubunda. Y elementimizin katman elektron dizilimini yazacak olursam 2, 8, 7 şeklinde, son katmanda 7 elektron var, 7A grubunda. 7A grubu elementleri ben biliyorum ki eksi 1 ile artı 7 arasında yükseltgenme basamaklarına sahip. 2A grubu elementleri ise yalnız artı 2 yükseltgenme basamağına yani değerliğine sahip. Dolayısıyla son katmandaki 2 elektronu dışarıya vererek artı 2 değerliğini alabilir. X elementi başka bir değerlik alamaz. Y elementi ise eşit elektron düzenine sahip olduğuna göre bunun da 10 tane elektron olacağı için dolayısıyla Y elementi de 7 tane elektron dışarıya vermiş ve artı 7 değerliğini almış. Toplam değerliğimiz burada artı 9 yapıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar, yeni bir soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.